Arkadaşlar herkese selamünaleyküm.
Team match, let's go.
Zrex tekrardan video istemiş benden. Abi dedi tekrardan çek video dedi. Ben seninle oynamayı çok istiyorum dedi. Ben de tamam dedim. Anan.
First point for the red team.
Ben neden oynayamıyorum, bak söveceğim. Çok güzel vurdum. Evet, tekrardan geliyor.
Cover me.
Oğlum sen niye oradan birden çıkıyorsun?
The red team in the lead.
Hasar bug'ını gördünüz mü? Hasar bug'ını. Gördünüz mü hasar bug'ını? Of. Of. Ne yapıyorum lan ben?
Reloading.
O zaman siz hepiniz Eşref Tek.
Red team doesn't have a lot of time left.
Great, you're about to win.
Ananı.
Cover me. Target down.
Ne yapıyor bu gerizekalı?
Victory.
Arkadaşlar video bu kadardı. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Videoya, kanala abone olup videoya like, atma, like atmayı unutmayın. Video bu kadardı. Görüşürüz.